Bot.
Ben geleyim mi abi sana? Ha tamam.
Sol vuramaz beni. Ben bunu deniyorum. Lan nasıl ölmedi ya?
Bir tane bomba yedim.
Bayıldı o. Diğeri yakın, bir dakika, ona geçemez arkadaşına. Geçerse vururuz soldan.
Uzak sıkıyor bot galiba.
Ay! Değil, bot değil.
Gerçek o.
Baydım onu. Baydım.
Helal.
Ay, arkadaşına geçti ya. Sen keşke şeye baksaydın ya.
Aslında pushlasanız mı ona?
Arkadaşına geçtik, arkadaşına. Evet, tara tara tara.
Benim
Yedi biraz. Aa yo, burası var hala. Haydi gitti, arkadaşını tuttu.
Çabuk kanka.
Soldakini kaldırıyor ya.
Kanka çıkmaz.
Ben şu adamların bir tekerini alayım da.
Sağda vuruyor abi.
Bir daha düştü o.
Helal.
Bu araba niye teker alınmıyor abi? Sniper'ım var lan onun. HS7. Bir daha bayıldı. Hay sokacağım ama yani düşüp düşüp kalkıyorlar.
Aa açıktı abi, bayağı açıktı.
Gördüm. Aa şey sıkıyor arka. Bir dakika, çıkma çıkma.
Aa bayağı vurdum M7 ile.
Yukarıyı görüyor. Allah. Siz yukarıya doğru at direkt.
Arka nasıl görüyor? Aa arabanın altından vuruyor. Aa benim finişledim.
Yok ya, öldük. Yapacak bir şey yok, öldüm. 6 puan.
Adam adam adam.
Samet helal lan sana. Orada iyi ki geziyorsun orada. Çok iyisin. Burada.
Yakın var.
Okey kanka.
Tepeye çıkmış adam. Bir dakika. Baydım onu. Arkadaşları gidemez ona. Bitirin şunu.
Görmüyorum ki abi.
Nasıl görmüyor? Canı bir. Tamam öldü. Ha gördüm gördüm gördüm. Size doğru geliyor. Ağaçta mı?
Taşta.
Hangi ağaç? Hemen önümüzdeki mi?
Bir canı var.
Oynuyorum.
Helal.
Aldım.
Aa gördüm.
Gel gel aşağı gel.
Şuradalar. Bir dakika. Bir de baydım.
Aa sağ vurdu ben.
İkisi de öldü abi. Arkaya vuruyor. Kaldır. Emir kaldır.
Bana oynayabilir misin kanka?
Bekle geliyorum.
Baydım seni buranı. Buradalar, direkt önümdeler. Kulübe arkası. Bomba atıyor bana doğru. Bir bomba daha deneyeceğim oraya. Kanka şu bombayı tut. Nasıl?
Yedi bak.
Kulübedeler mi?
Smoke atıyorum, rushlayacağım. İki tane smoke attım. Gelin benimle. Soldan. Benim olduğum yerden gelmeniz lazım. Buradan gitmiş. Arkaya koşmuş. Yerde. Kaldırdı benimkini bu arada.
Aa sola sola sola.
Bir dakika.
Yanımda yanımda. Burada hemen burada.
Bomba.
Ağaçtaymış.
Sürün Emir. Sürün, bana doğru sürün. Bomba atacağım.
İlla çıkacak o.
Nasıl ya? Ölecek bu arada.
Ensar abi öldü.
Ölecek. Düştü.
Vurdum biraz arkaya.
Öldü bunlar. Aa!
Arkan var abi.
O.
Arkayı nakladım da işte. Diğer arkadaşı vurdu ya. Arkadaşı da orada yatıyormuş. 11 puan.
Adam var, adam var.
Bende var.
Arkada adam var. Botmuş. Gördüm bir tane. Aa, orada başka takımlar da varmış. İki takım var orada. Aha, biri bakıyor buradan, bir dakika. Ah be, HS body yedi. Bu adamlar yukarı bakıyordu bu arada. Bana bakıyor adam.
Hiçbir şeyim yok canım fullledim.
Headshot yedi. MG çıktı. Aa, araba geri dönüyor.
Abi
Gördüm onu. Bir dakika. Düşürebilirim belki.
tepeye alırsın zaten.
7 biraz. 2 3 7. Helal helal sana.
Vurdum.
Bir dakika çekeceğim onu. Aldım aldım aldım. Tepe bakıyor. Tepe koşuyor.
Mantar atar mısın?
Tane infosu var mı?
Lan öl. Ölmedi. 5 hit mi 4 hit mi ne yedi ya? Bizim oynayacağımız yerdeydi adam bu arada.
Tamam.
Şuralarda bir yerde. Bir dakikamız var. En son oynayalım ya. Şimdi hangarda oynayacak bir yerlere. Oha, bir kişi kaldı sadece.
Aha.
Gel gel kafa atalım. Evde o da. Gelin hep birlikte arabaya binin. Evde o adam. Aslında safe'te de değil de. Atalım bence yine de.
Oy, çok iyi.
Öldü öldü öldü.
Helal olsun be.
Hasan farkı ya. <laughs> 14 puan. Aa, burada burada.
Aa.
Nerede? Bomba atacağım oraya. Aa, orada direkt bir grup var. Bir tane bomba yapıştırdım oraya. Allah.
Aa sağda sağda.
Gördüm sağı. Şey aşağıda bak adamlar vardı Emir. Buradakiler nereye gitti ya? Aa, gördüm adamı. Biri baygın. Diğeri yere yatıyor.
Nerede tam?
Lan. Ulan o kill'i alamadım ya.
Smoke'layım ben bizim önümüze.
Nerede adam? Marklasanıza yerini. Bir dakika ben aşağıdan oynuyorum direkt ya. Şu aşağıdan.
Önümüzü smokeladım bu arada. Aa sağda sağda.
Ben onu arkalayacağım direkt. Gördüm adamı, sağa koşuyor. Bir dakika vurdum. Gaza ölme, gaza ölme. Hayır hayır, gaza ölme. Gaza öldü. Net gaza öldü. Girdi mi içeri? 12 puan as ustası.
Abi bende mi sorun var yoksa bu kadar bot gelmiyor biz?
Yok bu modda geliyor kanka. Çok rahat birikiyor zaten. 4x sipariş ediyorum. Sizde kaç para var?
Şey Discord'da değil ya, her yerde olsun ya.
Bayılırsa alsana.
Bir dakika alacağım ben onu. Oğlum rezil sprey attım ya. AVM'si var. HS7. Ama drop arkası galiba hasar gitmiyor. Kalkan attı.
Kalkan kurdu. Kalkan kırıldı ama çok.
Hadi. AVM var ya. Aha soldan sıktı.
Aa başka yerde var.
Ev galiba. Aynen evden sıkıyor.
Enes abi neden hile diyorum?
Bir dakika bir dakika.
Arabadayken bana full
Baydım birine.
Bin arabaya, bin arabaya. Headshot yedi. Aa, sağlı koşuyor. Bir body, iki knock. Killini alamadım. HS yedi diğeri de. HS'li birisi. Tam şuradaki. Arkadaşını kaldırabiliyor mu? Kaldıramaz bu arada gaz kapanınca. İnşallah kaldırıp gazı ölmez ya. Bir killim var benim. Bir kill geldi daha doğrusu. Adam eğil kalkma falan yapıyor saçma sapan. Lan çok kastı. AVM var onda. Kanka sen nasıl ölmüyorsun ki gaza ya? Alan çok vuruyordur. Smoke atıyor, koşmaya çalışacak. Bir tane daha body yedi. Nasıl body gidiyor ben anlamıyorum ya. Sadece kafası gözüküyor. Ay, smoke içi öldü lan. Ben şu eve bakacağım. Ay ev. Ev açık. Knock bir. Diğeri de arkadaydı, gördün.
Baya baya orada.
Kalkan çekti. Ben sağla alıyorum adamı. Sen orada kal. Helal. Aldın değil mi kill'i? Ha, iki miymiş onlar? Okey. Aha. Önde. Allah, bana sıktılar. Tamam, ben iyiyim. Eğer sağdan soldan yemezsem. Adamlara doğru attı safe'i. Bana şu an gösteriyor adam, sağdan peek atıyor. Drop'ta adam, drop'ta. Arkadan da oldu, arkadan da oldu adam. Önü smokluyorum. Bana gelsene, sağ üstten bir hamle yapabiliriz sanki.
Oo.
Hayır ya, çok avantajlı. Lan aim alamıyorum. Hayır ya. 14 puan. Nerede bot?
İçeride.
Ben
HS 51'i.
Body'de. Oy.
HS 51'i. Geldi, dibime geldi.
Aşağı bomba attım aşağı kata bir tane.
Gördüm hangardakini.
Gel.
Killini aldım direkt.
Gel çok.
Lan!
Bomba bomba bomba.
Ay.
Oğlum aynı yerde durmayalım. Basıyor basıyor.
Evet.
Merdiven tut. Yürü önden, yürü önden. Hemen arkandayım. Lan ne oluyor?
Burada burada. Gitti ya. Hemen bitirdi. Sen niye gelmedin ki arkamdan? Helal.
Şöyle bir şey yapmam lazım. Şuraya bir smoke. Şuraya bir smoke. Bir de şuraya. Allah. Lan bu ne? Oo, lan bir tık uzak sandım ya, dibimdeymiş. Artı 3.
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop.